Din ile bilim çatışır mı sorusuna biz hem evet diyoruz hem de hayır diyoruz. Niye evet? Dinin metni güzel açıklanmamışsa, izah edilmemişse, bilimin de o manadaki özelliklerine, buluşlarına ters düşüyorsa çatışır. Ya da bilimsel manada çalışma yapanlar ideolojik olarak davranıyorsa elbette dini anlatan insanlarla çatışır. Çatışmaz. Niye? Çünkü dinin sahibi de bilimin sahibi de aynı zat olduğu için çatışma söz konusu değil. Cenab-ı Hakk'ın iki sıfatı var. Birisi kelam sıfatı, birisi irade sıfatıdır. Kelam sıfatından Kur'an-ı Kerim ve dini metinler, irade sıfatından da şu mücessem kitap olan kainat kitabı gönderilmiş, yazılmıştır. Dolayısıyla Allah'ın iki ayrı sıfatından yazılmış olan ya da gönderilmiş olan iki şeriat, iki kanun ya da iki kitap birbirine zıt olması mümkün değildir. İkisi de Allah'ın çünkü. Ayrıca şöyle çatışma da vardır. Bu ifade Hristiyanlık ile bilim arasındaki çatışmayı aslında kastederek söylenmiş bir ifadedir. Yani bir zamanlar aklını çıkar kiliseye öyle gir diyen bir din vardı, Hristiyanlık. Ve bilimsel çalışmalar arttıkça Hristiyanlığın metinleriyle bunlar çatışmaya başladı. Uygun gelmemeye başladı. Din ve ilim çatışır diye bir ifade gelişmiş. İslamiyetle kesinlikle dinle bilimin çatışması gibi bir durum söz konusu olmaz ve olmamalı.